Değişik rivayetler var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın verdiği bir müjde var. Değişik rivayetler dediğim bu hususla alakalı. Buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, üç şeyi yaparsanız cennetin ortasına bir ev, bir köşk bina etmiş gibi olursunuz. Yanlış hatırlamıyorsam bir ağaç dikmiş gibi olursunuz ya da büyük mükafatlara nail olursunuz gibi müjdelerle, ifadelerle, ama üç husus tekrar ediliyor. Yani üç husus aynı, vaat edilen müjdenin farklı farklı olduğuna dair rivayetler hatırlıyorum. Diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, gelmeyene gitmen, vermeyene vermen, sana haksızlık edeni intikam alma imkanına kavuştuğun zaman affetmen. Gelmeyene gitmek, vermeyene vermek, bize yanlış yapan bir insandan şartlar değişip de intikam almaya gücümüz yettiğinde intikam almaktan vazgeçmek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 8 sene ayrı kaldığı, yaklaşık 8 sene ayrı kaldığı, 13 sene boyunca nübüvvet süresince her türlü baskıya, hakarete, işkenceye maruz kaldıktan sonra hicret etmek durumunda kaldığı Medine'den Mekke'yi fethedip kendisine düşmanlık yapanlarla karşılaşınca yaptığı bir konuşma var, biliyor musunuz? Hatırlıyorsunuz belki. Size ne yapacağımı zannediyorsunuz diyor. Onlar hep iyi şeyler söylüyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam size Yusuf Aleyhisselam'ın kendisini kuyuya atıp ölüme terk eden kardeşleriyle karşılaşınca, Mısır'da aziz olduktan sonra kardeşleriyle karşılaşınca söylediği gibi söylüyorum diyor. Ve onlara herhangi bir cezanın verilmeyeceğini, affedileceğini, işte filan evine gidenler, sığınanlar affedilecek, Beytullah'a sığınanlar affedilecek gibi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisine yapılan bütün kötülükleri görmezden geldiğini ifade ediyor. Vel afine anin nas, kazıminel gayz ifadeleri Kur'an-ı Kerim'de muttaki müminlerin vasıfları olarak geçer. Öfkeleri yutmak, öfkeyi yutmak ve insanları affetmek bizim Rabbimiz katında yüksek derecelere nail olmamıza sebep olacak güzelliklerdendir. Affetmek, bağışlayıcı olmak kıymetli kardeşlerim.